Gri Dosya kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Savaş dosyamız devam ediyor. Değerli komutanım, emekli albay, doçent doktor Muhittin Imıl'la birlikte. Komutanım tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, savaşın tarihçesini en sonda devletlere varıncaya kadar olan devlet algısı üzerindeki konusunu işledik. Peki devletler savaşı tetikleyen temel aktörlerse o zaman bu hani sistem algısı vardır ya insanların kafasında, bir sistem, sistemin parçası, bu uluslararası sistem bu savaşların neresinde yer alıyor bu durumda?
Evet. Tabii doğal olarak geçtiğimiz videolarda devletler savaş dediğimiz olgunun temel aktörleridir demiştik. Bu iddiayı savunan çok sayıda düşünür de var. Eğer böyleyse devletlerin üstünde bir yapılanma, devletleri de acaba bir sıra düzene, bir disipline, savaş anlamında sokabilir mi sorusu insanların aklına geliyor. Daha önceki videolardan izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Biz devletlerin kendi hükümranlık alanı içerisinde kakafoniyi engellediklerini ve düzeni sağladıklarını, ancak bunu yaparken daha büyük bir şiddeti uluslararası arenaya sunduklarını, savaşların cesametini büyüttüklerini söylemiştik. O zaman uluslararası arenada bunu kontrol altına alacak bir takım güçler var mıdır? Uluslararası sistem acaba buna cevaz veriyor mu? Onu tartışalım. Genellikle bu savaş nedeni olarak devletlere odaklanan teoriler devletin aslında tek başına herhangi bir savaştan kaçınamayacağını da kabul eder. Uluslararası sistemde meydana gelen değişimlerin devletlerin savaşa yönlenmesi konusunda sistemin doğurduğu sonuçların en önemlisi de bu. Bununla birlikte hiçbir devlet kendi kendine yetemeyeceği için devletlerin ilişkilerinde bağlı kalacakları bir doğal yasanın, bir üst kontrol mekanizmasının belirlenmesi de zor olmakla birlikte gerekli. Egemen ulus devletler ve ittifaklar arasındaki anlaşmazlıklarda arabuluculuk yapabilecek hali hazırda da etkin bir güç yok. Bunun için çeşitli devletlerin oluşturduğu şemsiye kuruluşlar var ama etkinliklerinin ve ortaya koydukları uluslararası hukukun ne derece etkin, güçlü ve geçerli olduğu da tartışılır. Uluslararası hukuk sadece yarı zorunlu bir yapıya sahip. Bugün Avrupa Birliği bile çok uzun süredir birleşme çabasını gerçekten samimi olarak gösteren ülkelerden oluşmasına rağmen ülkeler kendi iç hukuklarından taviz vermek istemiyorlar. Aslında önlerinde çok büyük havuçlar olmasına ve birleşme zorunda olduklarına hepsi inanmasına rağmen bunu onlar bile başaramıyorken Birleşmiş Milletler gibi çok daha muğlak bir platformun bunu başarabileceğini ya da başarabildiğini söylemek de çok mümkün değil.
Realistler ya da yeni realistler anarşiyi devletler için sürekli bir savaş hali olarak kabul etmiyorlar. Uluslararası sistemde anarşi olgusunu kabul eden liberaller, ittifaklar ve uluslararası kurumlarla anarşi ortamında savaşların önlenebileceğini savunuyor. Bu bağlamda ortaya atılan bir güç dengesi yaklaşımı var. Devletlerin varlığını sağlayan statükonun devam ettirilmesi prensibine dayanan bir yaklaşım bu. Yeni ittifaklar ve güç dengesi yaklaşımı uzun süredir oluşturulmuş olmasına rağmen ne yazık ki İkinci Dünya Savaşı'nı engelleyememiştir. Ve bu yaklaşım o çift kutuplu dünya düzeninde birinin diğerinin nazarında sürekli silahlanarak dengeyi oluşturmaya çalışması aslında bu dengeyi çok da koruyamamış ve İkinci Dünya Savaşı gibi yeryüzünün gördüğü en kanlı savaşın ortaya konmasını da engelleyememiş. Bu güç dengesi yaklaşımında bir güç hiyerarşisi ve başat bir güç var. Bunu daha önce uluslararası sistem yaşadı. Ancak teknoloji, ekonomi ve diğer alanlardaki gelişmeler o uluslararası hiyerarşiyi etkilediği için zamanla hegemon gücün hiyerarşik pozisyonu da zayıflıyor. İzleyicilerimiz biraz orta yaşlı olanlar, daha ileri yaşlı olanlar hatırlayacaklardır muhakkak. İki kutuplu dünya düzeni söz konusuydu 1990'lara kadar. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte ortaya bir ABD hegemonyası çıktı ve tek kutuplu bir dünya düzenine dönüş yapıldı. Bu yaşandı. Ama son yıllarda özellikle başta Çin olmak üzere bazı bölgesel güçler artık küresel gücün ya da küresel hegemonyanın Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde kalmasını konusunda çok ciddi ve tehditkar bir takım adımlar atıyorlar. Dolayısıyla söylediğimiz şey tam olarak cari biçimde burada gerçekleşmiş durumda. Birleşmiş Milletler dedik ki çok yeterli bir platform değil. Neden yeterli değil? Çünkü aslında Birleşmiş Milletler samimi olarak bu devletler arasındaki savaşı engelleme konusunda bir irade ortaya koymuş olsaydı, ki bunun böyle olmadığını düşünüyorum, kendi oluşturdukları normlar hiyerarşisinde, normatif yapıda herhangi bir açık ya da delik bırakmamış olması gerekiyordu. Oysa iki farklı delik var. Birisi Birleşmiş Milletler'in kurallarında, birisi tartışılmaz kendini savunma hakkı. Diğeri de uluslararası toplumun üye ülkelere müdahale etme hakkı.
Kendini savunma hakkı çok farklı şekillerde egemen devlet tarafından ya da çatışma ihtimali bulunan taraflardan güçlü olan taraf açısından suistimale, istismar edilmeye açık bir <coughs> kural. Bununla birlikte uluslararası toplumun üye ülkelere müdahale etme hakkı da Birleşmiş Milletler'in kurucu üyeleri dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler'de borusunu en fazla öttüren en güçlü ülkelerin sık sık istismar edebildiği bir kural olarak karşımıza çıkıyor. Devletler tehdit olarak algıladıkları bir devletin ilerlemesi ve gelişmesinden dolayı çeşitli güvenlik kaygıları duymaya başlarlar. Bu gayet doğaldır. Güvenlik ikilemi oluşan durumda devletin kendi güvenliğini artırmak için giriştiği daha fazla silahlanma gibi faaliyetler diğerleri tarafından bir tehdit olarak değerlendirmeye başlanıyor. Ve bu politik korku da karşılıklı politik korku, birbirini tetikleyen korku devletleri savaş kararı almaya da yönlendirebiliyor. Mevcut uluslararası sistem, uluslararası hukuk aslında devletlerin bu yıkıcı, savaşçı tavrını baskılayabilmiş ya da ehlileştirebilmiş değil. İlerleyen süreçte daha iyi olmasını umut edelim diyoruz. Yeterli sanırım bu akşam.
Yeterli komutanım. Çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgiler için. Bu serinin devamında bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Görüşmek üzere.